Ahmet Özçilingir. Ya bak. Benim bağlantım kötü değil. Ben mi? Hayır canım. Benim mi bağlantım kötü? Vallahi yolunuzu keseceğim. Az önce kurduğunuz cümleyi tekrarlar mısınız? Kim nerede okumuş? Merhaba.
Hocam merhabalar.
Çok T R T bir ses çıktı ya. <laughs> Böyle çok <laughs> tok T R T bir ses.
Hocam hiç hiç beklemiyordum, yazarken e, reddettim sizi. Yoksa e, böyle bir hıyarlık yapmazdım.
Ne yazıyor? Estağfurullah, ne yazıyordu?
<laughs> Hocam ben e, ısrarla Bannerlord'dan konuşalım diye yazıyordum size yüz elli
Ne yazarken? Ha öyle mi? Bannerlord. Ben oynamadım bu Bannerlord'u. Çünkü e, e, gittim. Eren Safi sağ olsun bir, bir götürdü beni şeye. E, e, ODTÜ, benim imza günü varken Ankara'da. Şimdi imza günü falan olunca eski sınıf arkadaşların geliyor böyle popüler bir objenin yanında durmak istiyorlar. O da geldi, abi dedi yanında durabilir miyim dedi. Dur Eren.
nemalanmak için.
<laughs> Nemalanabilirsin dedim. Hadi abimizsin falan. Ondan sonra <laughs> dedi gel seni bir Atari'ciye götüreyim dedi. Lan nereye götürüyor bu beni falan filan. Gittik ODTÜ Teknokent'e, bizim üst sınıflardan ama abi böyle orada lan ben de ilk, ilk bölümlerde şey dedim ya, Türkiye'de oyun yapılamıyor tabii falan filan, sallamışız anasını satayım. Bakın bu da bir e,
<laughs> Hocam lütfen yani bilmeden bol keseni atmak.
ya, abi bu kadar hızlı, bu kadar bu kadar hızlı konuşunca bazen aklına geliyor, söylüyorsun. O kitap yazarken ya bol konuşan bol yanılır.
Evet,
Önemli olan yanıldım mı yanıldım diyeceksin. Abi ben ne yapayım yani? Yani yapacak bir şey yok. Bir gittim bunlar bir üst gibi bir yer yapmışlar. Oyunu bir de bana oynattılar.
evet.
Baktılar çok iyi oynuyorum. Abi dediler daha çıkmadan bizi komplekse sokma. Biz yaptık biz böyle. Tabii öyle olmadı. Ee, hiçbir tabii ki o oyun yarım saat oynanınca başlayamıyorsun ya ona <laughs> bir türlü. Hani böyle şey yaptım ondan sonra yemin ettim ya oynayamıyorum yani. Bir de çok yazı yazdım Twitter'dan dolayı bütün boynum sırtım ağrıyor. Anno bin dört yüz dört bile oynayamıyorum. Mouse'tan dolayı sırtım oldu böyle şey. Michael Phelps'in sırtı gibi. Hadi benim bir tane kupacım vardı. Kupacı da gitti anasını satayım. Evlendi. Böyle Başkırdistan'dan gelmiş bir kupacı vardı, teyze vardı. O da bu, evlenip Bursa'ya gitmiş. Sırtım çok kötü durumda yani. Kadıköy civarında kupacı arıyorum.
Hocam yani Crusader Kings iki seviyorsunuz, o yüzden Bannerlord'u da seversiniz diye düşünüyorum.
Tabii ki sev yo yani severim. Ya ilkini biliyorum zaten de. Ee, şey abi çok büyük. Çok çok uzun sürecek bir oyun. Yani C M gibi bir şey. Hearts of Iron dörtte oynuyorum ama E U, E U dört ve Crusader Kings daha çok sevdiğim.
Evet, aynen.
Victoria'yı çok severdim ben. Hearts of Iron dördünü oynamadım zaten. Victoria çok güzel bir oyundu.
Şimdi, şimdi Crusader Kings'in devamı da gelecek Eylül'de üçüncü oyun
Allah kahretsin onları. Pis herifler.
ve bayağı ge- bayağı gelişmiş olacak.
<laughs> Küfür edecektim. <laughs> Beni eğer bilgisayar oyunları olmasaydı Fernand Braudel'dim.
Şu anda sadece Türkiye Nilber Ortaylı'sı olabilir. Bu ne demek ya? Benim için de Türkiye'nin Age of, Age of, Age of'çular çıkabilirim ya. Age of oyun mu Allah aşkına ya? Bir gamer'a.
Age of hocam E- Age of oynayanlar şu an yetmiş iki yaşında falandır yani tahmin.
Evet abi yani Commodore, Commodore altmış dört ilk, ilk yazılımcılardan mısınız?
<laughs>
Age of ne ya? Tetris falan diyeyim bari yani. Age of abi, Age of böyle Blue'a ermeden oynadığın bir oyun.
Tabii. Yani Age of bir Age of
Gülsün Seven Günü. Age of sen oynuyorsun. En sevdiğin oyun hangisi? Ben sana söyleyeyim.
hocam benim e, Metal Gear Solid diye bir oyun vardı.
Ha biliyorum biliyorum.
E, en sevdiğim
Ama o real time değil mi ya? Ben oynamadım. Real time değil mi o? Real time. Ee,
yok real time değil. O normal aksiyon oyunu. Gizlilik ve aksiyon oyunu.
ha böyle şey Half-Life gibi değil yani.
E, Half-Life gibi değil.
Counter gibi değil.
Yani karakteri görüyorsunuz.
Ne diyorlardı on? Real time shooter mu diyorlardı? O oyunları hiç oynamıyorum.
Yok bir real time shooter değil, e, aksiyon gizlilik oyunu diye geçer.
Ya bana böyle biri birkaç oyun şey yaptı. Biri Fransız ihtilalinde yargıç oluyorsun. Abi öldüm, yaşlanmışım ya. Çok sıkıcı. Gelenleri yargılıyorsun falan. Of yani hiç oynanmıyor. Ama
Yok.
yani bazı oyunları da çok böyle bir tane presidential campaign yapan bir oyun var.
Ya,
O da çok sıkıcı. Böyle çok sıkıcı board game'leri bilgisayara taşıyorlar ya, hasta oluyorum. Ha third, third per, bakın bu da Türkler söylemez.
evet.
Third değil. Third person shooter hiçbir zaman ama third demiyorsun aslında. Ben bir gün, bir gün evi arıyorum.
Diye diyemedim.
Amerikalılar benim, benim ev katedralin yanında, tamam mı, Washington'da. Ben de yeni gelmişim. Tabii ki kayboldum. Her zaman olduğu gibi. Şu an arabayı bıraktığım yeri falan unutuyorum ve sonra araba arıyorum. Geçen gün mesela Moda'da arabayı çekti. Ulan dedim. Korona zamanında arabayı çektiler falan. Yolun ortasında böyle söyleniyorum. Karşıdan isparkçı geldi. Abi dedi burada araba çekmezler dedi. Nasıl çekmezler lan falan derken arabanın yanında duruyormuşum. Ben o baktığım yerde. <laughs> Dolayısıyla e, oyun konuşmayın. Oyun konuşmayalım. Ne konuşalım paşam?
Ne hocam kitabınızın kitabınızın reklamını yapabiliriz canlı canlı isterseniz.
F P S diyor. Heh, sen bana sor. Ulan bir bırak artık, ölecek ölecek millet kitabı görmekten. Zaten ah, ah, almadıysanız zaten bu, bu dört yüz yetmiş bir kişi içinde olduğunuzu zannetmiyorum.
Ee, alın. Çok <laughs> hocam konumlandırdığım yeri beğenmişsinizdir umarım.
Gözükmüyor yazılardan. Homo Deus, Aytunç Altındal, ne öyle mi? Hayır değil. Ee, göremiyorum.
Hocam Sapiens, Homo Deus ve Kozmos'un yanına, Carl Sagan'ın yanına konumlandırdım sizi.
Tamam, güzeldi. Carl Sagan'ın yanına koyduysan. Death Stranding hocam. Kojima Reis. Hocam şimdi de mi arabayı bulamadınız?
Death Stranding.
Eskide artık bu yenisi ne zaman?
E,
Araba dediğim kesin S üç yüz elli falandır. Sabotör'ü oynamadım ya. Hitman ilk çıktığında çok vurmuştu beni.
Sabotör çok
İlk ama.
Sabotör çok eski. Hitman, Hitman hala devam ediyor ve gayet de güzel oldu. Bölüm bölüm artık. Bayağı eğlenceli.
Ya Hitman beni bir yerden sonra gıcık ediyordu. Ee, Easy'de açıp herkesi öldürüyordum ben de. Ama öyle bile olmuyor. Ya ne yapayım artık?
Ürkek olduk anasını satayım. Bilgisayar ya zaten Türkiye'de ürke ürke yaşıyorsun. Bir de gitmişiz yok biri sezmesi. Sultanın Casusları biraz önce bitti hocam. Araştırmanıza teşekkür ederim. Assassin oynayın diyor. Oğlum benimle garip garip konuşmayın. Ben Assassin's Creed'i Venedik'teyken oynuyordum ve Venedik'teydim o zaman ve çok bak doğru şeyler yapmışlar. Mesela orada Rialto Köprüsü e, bin beş yüz yirmilerde tahtadır ve hakikaten tahtaydı. Yaptıkları şey de falan çok iyi araştırmış herifler ya. Bir de ondan sonra net Netflix'te e, tabii tabii.
Hocam takip takip ettiniz mi seriyi?
Tabii. İlkini oynamadım. Ben Haçlı Sefer'le ilgili her şey böyle öf haşhaşın maşaşın ama şeyden itibaren takip ettim.
Şimdi, şimdi yeni oyunu Viking döneminde geçecek.
Ama Viking de sevmem istemez. Abi taş devrinde adamlar, taş de, yani demir çağında insanlar neden şey yapalım değil mi? <laughs> Yani Warhammer, Warhammer oynamadım.
Yani. <laughs> Yani
Revelations iyiydi. Oha neler oynamış böyle hoca mı olur lan, ben oynamadım. <laughs> Allah kahretsin, durdurmuyor. Sor lan sorunu. Senin yüzünden madara olduk burada. <laughs> Nedir sorun? Sorun alabilir miyim? Bir soru sor.
bu arada alakasız bir soru soracağım ama Roma dizisini e, çok sevdiğinizi biliyorum. Benim de favori dizilerimdendir.
Hı hı. Hı hı.
Yine var mı o tarz favori diziniz ya da bu aralar sardığınız?
The Terror. The Terror.
Terror ben de izledim.
Biraz e, senaryosu roman gibi yazılmış olmakla beraber L'Amica Geniale, e, tarih filmi değil ama ya, Napolyon'un bin dokuz yüz kırkların ellerini göstermesi açısından e, L'Amica Geniale, e, Geniale nasıl çevrilir?
Çok iyi.
Şey, dahi kız arkadaş, dahi kız, dahi kız arkadaş gibi bir isim var. İngilizcesini bilmiyorum nasıl ama L'Amica Geniale yazarsanız, L'den sonra da apostrof yazarsanız e, çıkacaktır. Onun dışında Justified'ı çok severim ben. Boyd Crowder.
Hmm.
Ee, öyle şeyler bazen ha, öyle şeyler bazen yapılmazdır olsun kitabın adı diye. Ulan oğlan bile
Hocam Tabu var. Tabu da var. Dönem dizisi o da güzel.
ben çocuklar dizi işi komple bitti benim için. Eşek gibi çalıştırıyor.
Değil mi?
E tabii biz ulan oğlum her gün canlı yayın yapıyoruz. Ha, iki haftada bir program hakikaten yani kolay geliyor. Millet de atıyor tutuyor da abi bir tane programa gidiyorsun. Ya bak çok iyi bildiğim bir konu bile olsa ben iki günde gene Kurtuluş Savaşı'nı okuyorsun. Çünkü adam bilmem ne bağ nişanını soruyor. Bilmem, yani yenilemen lazım. İyi bildiğin konuda. Öyle kolay değil bir konuya çıkıp e, ne bileyim just tarihi anlat, hadi hümanizmi anlat, hadi Fransız ihtilali anlat. Kolay değil abi. Adam her soruyu soruyor. Tamam e, canlı yayına da çıkıyorsun. Salgın hastalıklar diyor, bilmem ne diyor. Ben şimdi vebadan ödev yapmıştım Bilkent Üniversitesi'nde. Şey, Georgetown Üniversitesi'nde. Bir iki de kitap okumuştum. E, veba ile ilgili programa çık diyorlar. İki tane daha okuyorsun. E, iki kitap dediğin böyle bir de lay lay diye şimdi kitap okumayı şöyle anlıyor insanlar.
Bayağı bir zaman alır.
Kitap okumayı şöyle anlıyor abi. Şey kitabı değil ki bu, roman gibi değil ki.
Akmıyor yani. Her chapter kendi içinde.
Evet.
Şimdi onlara çalışıyorsun. yirmi dokuz tane program yapmış. yirmi, üç yüz sayfa kitap yazdım. yirmi dokuz tane program yaptım. yirmi dokuz tane program demek nereden baksan ikişer kitap, elli sekiz tane kitap demek. Abi öldüm bittim yani. Eren Safi. Sende bir dinginlik var ha.
Hocam,
Sende konuşmak eğlenceli oluyor. Bak almadım seni yayından bayağıdır.
e, evet hocam genelde e, öyle derler.
Sen evet. Senin kız arkadaşın var mı?
E, var.
Kesin birden fazladır. Dinginsin çünkü. Benim gibi o yüzden ben anladım mevzuyu. Kızlar dikkat. Gerçi burada pek kız olmaz ama <laughs> olanlar da diyetisyen anasını satayım. Yemek.
Hocam bu arada bütün
<laughs> Yemek düşün. Heh.
çoğu çoğu dahinin aklına e, fikirler yürürken gelirmiş. Sizde de belki öyle bir durum vardı.
Abi şimdi güzel konuşuyorsun da <laughs> lan tarihçinin daha iyisinden ne olacak Allah aşkına? Tarihçinin daha iyisi olabilir. Daha iyisi olmaz bence. Yok işin şakası bir yana. Ee, fikir yürürken gelir evet. Yani çünkü belli, bilmiyorum bana da öyle. Ben hep yürürüm. Çok insan sevmediğim için iki iki buçuk saat yürürüm günde. Ee, ha, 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 ben de çok sakinim. Alın beni. Aşk Rabia Demir. Rabia tabii ki seni hariç sen diyetisyen değilsin Guntani. Sen ne iş yapıyorum demiştin ya. Ben komple unuttum.
Evet. Hocam ben e, oyun medyasındaydım.
Ha, abi röportaj röportaj falan şeyleri sen mi yolluyorsun onları?
E,
Yetişemiyorum abi. Dergi röportajı falan yollamayın bana.
e, yok. Ben ben öyle olmuyorum. Onlar ajans. Ben e, Merlin Kazanı diye bir internet sitesi vardı. Oyun haberleri ve teknoloji haberleri. Orada editördüm, yazar, e, oyun incelemeleri, ürün incelemeleri falan filan.
Hmm.
Şimdi bağımsızlığımı ilan ettim. Kendi kanalımda takılıyorum.
O güzel. Yap kanalın reklamını bak. Bunu da hiçbir şey öğrenmemişim benden. Hadi çabuk bir kanal reklamı fırlat arada.
<laughs> Yok hocam gerek yok ya.
Oho sen battığının resmidir ya. Değirmendere de gel diyor. Serkan Özsoy tanımıyorum seni. Sen beni tanıyor musun? Değirmendereli olmadan. Evet öpüyorum seni. Çok sağ ol.
Teşekkürler hocam.
İyi, iyi bak kendine.
Bannerlord oynayın. Güzel oyun.
Tamam oynayacağım.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.
عمري وروحي.